Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülcan. Kanalıma ilk defa uğradıysanız eğer abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bugünkü konumuz ise beni çok etkileyen, gerçekten hala etkisinde kaldığım filmler ve kitaplar olacak. Tokat etkisi yapacak beş kitap ve beş film önerisiyle karşınıza geldim. Bir kitap, bir film şeklinde ilerlemek istiyorum. Ve ilk kitabım ise Jerzy Kosinski'nin Boyalı Kuş adlı eseri. Bu kitap bir otobiyografik bir eser. Yazar kendi yaşadıklarını anlattığı bir kitap. Zamanında bu kitabı engellemeye çalışan çok insan olmuş bu konuda. Ülkesini yanlış anlatıyor, hani bizi kötülüyor maksadında. Bu tarz şeylerin paylaşılmasını istemeyen bazı kişiler sürekli evlerine baskın düzenleyerek bu adamın onu caydırmaya, korkutmaya çalışmış, sürekli gözaltına almaya çalışmış. Bu tarz olaylar yaşamış bu kitap sürecinde ama günümüze kadar bu kitap gelmiş ve biz bu kitabı okuyabilmişiz. Bir konuda sizi uyarmak istiyorum. Bu kitap gerçekten sizi üzecek. E, bu çocuğun yaşadığı olaylar sizi o kadar etkileyecek ki empati kurduğunuz takdirde çok üzüleceksiniz ve her sayfada çevirdiğinizde yani nasıl olur ya, böyle bir şey nasıl yaparlar, bir çocuk için bunu nasıl yaparlar diye sürekli üzüleceğiniz tarzda olayları okuyacaksınız. Gerçekten böyle yaşanmış bir öykü olması da bunu pekiştirecek. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir aile çocuğunu bir köye emanet ediyor. O kurtulsun, kaçsın, hani başına bir şeyler gelmesin diye, ama gel gelelim ki çocuk hayatı daha kötüye gidiyor ve oradan oraya savruluşu, sürekli insanların ona kötü davranmasına maruz kalıyor bu süreçte. Çocuk ne yapsa yaranamıyor. İnsanlar bunu gerçekten sevmiyor çocuğu. Bu çocuk hangi köye gitse orada şiddet gördü. Kimin yanında kalsa onlara sürekli yardım ediyordu. İş gücü sağlıyordu. Sürekli ev içerisinde yardımcı oluyordu. Ama ona rağmen bu çocuğu sevmiyorlardı. Hatta büyücü olarak yaftalıyorlardı bu çocuğu. Hiçbir şekilde sevmiyorlardı. Ne yapsa yaranmıyordu. Aslında küçücük bir çocuktu. Sevgiye muhtaç, ilgiye muhtaç, ailesinden uzakta kalan küçücük bir çocuktu ama hiçbir şekilde bu çocuğu sevmediler. Sürekli dayak yedi, sürekli başına kötü bir şeyler geldi. Sürekli kaçmaya çalıştı. Çok fazla bahsetmedim ama kanalımda videosu mevcut bu kitabın. Çok detaylı anlattığım kısımları oradan görebilirsiniz. Bu kitabı ilk kitap olarak seçtim. Bu da gerçekten sizi etkileyecek filmlerden bir tanesi. Benim oyunculuğu konusunda çok sevdiğim baş karakterimiz vardı. Hem de piyanist olması, piyano kullanıyor olması beni çok etkilediği için filme başlamıştım resmen. Film drama çıkmıştı ve ben gerçekten film konusunda çok çok üzüldüğüm filmlerden birisidir. Ben böyle Alman Yahudi ilgili filmleri çok çok izlemeye başladım bu konuda. Gerçekten hepsi de bir başyapıttı. Bunlardan birisi zaten Piyanist'ti.
Bu film de gerçek bir yaşam hikayesinden alınan otobiyografik bir eserden, bir kitaptan alınan bir filmmiş. Szpilman e, ya da nasıl okunuyor bilmiyorum. Karakterimiz işte Polonya'da gelecek vadeden bir piyanisttir. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın Polonya'yı işgal etmesi nedeniyle de bu piyanistimizin hayatı kararır. Ailesi oradan derhal kaçar ama bu karakterimiz kaçamaz. Çoğu kişi de toplama kampına gönderilir. E, bu toplama kampına gönderilen kişiler de zaten Yahudiler oluyor. Yahudi olan bir Alman askerinin yardımıyla da bu karakterimiz kaçıyor ve orada kalıyor. Bir şekilde sürekli saklanıyor, kendini gizliyor, yakalanmamak için elinden geleni yapıyor. O savaş sürecinde çok iyi yansıtılan bir filmdi aslında. E, bu dönemde piyano çalmayı da ihmal etmez. Aslında böyle köşe bucak saklandığı bir evde bile piyano çalmak için hani kendini zor tutan bir durumda gelir. Çünkü piyano çalmayı gerçekten çok seven bir kişi. Alman askerine yakalanır ama piyano çalmasından o kadar çok etkilenir ki bu asker ona paltosunu verir ve üşümemesi için, orada donmaması için paltoyu kullanır bu karakterimizde. Savaşı kazanan Polonya ise askerleriyle birlikte bu karakterimizi yakalarlar ve onu tam vurmak üzereyken hayır durun ben bir Yahudiyim der. E, bu Polonyalıların sempatisi varmış bu Yahudilere falan. Onları kurtardılar aslında bir nevi. Polonyalılar neden o paltoya girdin? Bir Alman üniforması paltosu var üzerinde der. Çünkü üşüyordum der. Bu şekilde de e, böyle bir konuya sahip bir filmdi. Şimdi gelelim bir diğer kitabımıza. Bir diğer kitabım da Şeker Portakalı. Bu kitap gerçekten mükemmel bir kitap. Kanalımda videosu mevcut. Çok izlenen bir videom kendisi de zaten. Kanalıma ilk defa girdiğiniz takdirde o videoyla karşılaşıyorsunuz. Şeker Portakalı Zeze ve Portekizli'nin arasında geçen dostluğu konu ediniyor. Zeze'nin hayatından, e, Zeze'nin hayatında neler yaşanıyor, o çocuğun durumunu bahseden bir kitap. Şöyle, Zeze küçücük bir çocuktur. Hayal dünyası çok gelişmiş bir çocuktur. Aynı zamanda da ailesinden sürekli şiddet gören bir çocuk. Çok yaramaz bir çocuk ve çok da akıllı bir çocuk. Okuma yazmayı kendi başına öğrenir. Hatta Edmundo amcasıydı galiba. Onun yanına gittiğinde, Edmundo dayısı mıydı yoksa? Dayısı mıydı, amcamız, amcası mıydı? Onun yanına gittiği zamanlar sadece dayak yemezdi. Çünkü çok fazla şımarıklık yapardı. Ailesi de hiçbir şekilde tahammül edemezdi. Babası işsiz bir adamdı. Annesi çalışıyordu. Bütün yük annesinin omuzlarında olduğu için, babası da çalışmadığı için bu durumda da içerleniyordu. Bu şekilde de dövmeye başlıyorlardı bu çocuğu. Bu Zeze bir gün bir Portekizli ile tanıştı. Onunla bir arkadaşlık kurmaya başladı. Bu arkadaşlığı sonucunda da gayet ilerlettiler. Onu birbirlerini çok sevmeye başladılar. Hüngür hüngür kendinizi ağlarken bulabiliyorsunuz. Bu konuda da sizi uyarayım.
Eğer bilmeyeniz varsa sizin için de bir öneri olmuş olur diye düşündüm. Çok etkileyici bir film olduğu için. Andy ve Red isimli iki mahkumun farklılıklar ardında birbirleriyle karşılaşması ve arkadaşlığını konu edinen bir filmdi. Şöyle anlatayım. Andy karakteri bir bankerdi ve bir gün eşini sevgilisiyle birlikte basıyordu. Onu aldatırken yakalıyordu ve sonunda bu ikisi ölüyordu. Eşi ve sevgilisi ölüyordu ve bunun sonucunda da bu Andy suçlanıyordu. Karısını ve sevgilisini, aşığını öldürme suçundan suçlanıyordu. Hiçbir şekilde yapmadım dese de inandıramıyordu hiç kimseyi ve hapishaneyi boyluyordu. Bu süreçte Red'le tanışması, onunla arkadaşlık kurması, bu hapishane sürecindeki yaşadıkları çok zorlu şartlarda yaşıyordu. Hapishane mahkumları ona iyi de davranmıyordu bu süreçte. Bu kısımları atladıktan sonra da Andy bir yolunu buluyordu. Bu bilgileri sayesinde, işi sayesinde insanlara yardım etmeye başlıyordu yönetim kısmına ve sonrasında da mahkumlara bu şekilde yardımcı olmaya başlıyordu bunun karşılığı olarak da. Böyle devam ediyordu ve hapishane hayatını değiştiriyordu. E, bunu konu edinen çok güzel bir filmdi ve sonuyla da benim çok çok sevdiğim bir filmdi, bayıldığım bir filmdi. E, size mutlaka tavsiye ediyorum bu filmi. Çok etkilendiğim bir filmdi. Kitap ise Uçurtma Avcısı kitabı. Bu kitap da beni çok etkiledi ve çok üzüldüm, çok ağladım. Hala etkisinde olduğum bir kitaptı. Bu hikayede arkadaşlık, ihaneti, her şeyi görebiliyorsunuz. Emir ve Hasan'ın hikayesini anlatan bir kitap. Emir zengin bir ailenin çocuğu, Hasan ise onun evde yardımcılık yapan, orayı çekip çeviren bir kişinin de oğluydu aynı zamanda. Kitapta öyle bir olay var ki siz o olayı okuduktan sonra gerçekten çok sinirleniyorsunuz Emir'e. Çok üzülüyorsunuz ve etkisinden gerçekten kurtulamadığınız bir kitap haline geliyor. Bir gün Hasan çocuklar tarafından çevriliyor ve bir olay gerçekleşiyor. Çok istenmeyen bir olay gerçekleşiyor. Hasan'ın da Emir'in de hayatında unutamayacağı bir olay oluyor. Bunun sonucunda Emir kayıtsız kalıyor. O kadar oyun oynadığı arkadaşına, birlikte uçurtma uçurdukları kişiye yardım etmiyor. Etmediği için, etmediği için de Hasan bunlara maruz kalıyor ve bu yüzden onun için büyük bir travma haline geliyor. Sonrasında Emir'in babası da Kaliforniya'ya gidiyor ama Emir'in peşini bu acı olay asla bırakmıyor. Ne kadar büyüseler de bu olayı anımsıyor. Hasan'ın bu hatırasından asla kopamıyor. Bu şekilde yaşadıklarını ve bu travmasına devam ettiğini falan her şeyi görüyorsunuz, okuyorsunuz. E, bunu konu edinen çok üzücü bir hikayeydi. Okurken gerçekten çok üzüleceksiniz.
O yüzden bu kitabı sizlere de tavsiye ediyorum. Kesinlikle okuyun bence. Diğer filmim ise Diriliş filmi. Bu filmi ilk izlediğimde demiştim ki ben bu filmi çok fazla beğenebileceğimi zannetmiyorum demiştim. Büyük bir ön yargıyla başlamıştım ama çok sevdiğim filmler arasına girdi. Leonardo DiCaprio'nun oynadığı bir filmdi bu. Şöyle konusundan bahsedeceğim. Karakterimiz kürkleri için hayvanları avlayan bir kuruluşu çalışan bir kişidir. Bir gün bir bozayının saldırısına uğruyor. Birlikte gittikleri bir yerde ekipçe saldırıya uğruyor ve o ekibin de onu orada e, kurtarmayıp bırakıp kendilerini yavaşlatmaması için onu orada bırakarak ölüme terk ettikleri e, süreci aktarıyor. Ölümcül bir şekilde yaralanan karakterimiz de yaşama tutunmaya başlıyor ve yaralarını sarıyor. O izlediğiniz bazı sahneler olacak. İnanılmaz güzel sahneler. Yani böyle o kadar iyi oynamış ki Leonardo DiCaprio. Hatta bu filmi sayesinde de ödül kazandı. Oscar kazandı. Herkes bir ara diyordu ki ödül kazanacak mı, kazanmayacak mı? O kadar filmi var, çok iyi filmleri var ama hiçbir şekilde ödül kazanmamışlar. Bu filmle ödül kazandılar. Artık bir ödül verelim dediler herhalde. Ama film gerçekten güzel bir filmdi. O yüzden ben ödülü hak ettiğini düşünüyorum. Bir şeyi kesip yarıp da içine giriyordu falan. Öyle ısınıyordu. Uf, o sahneler nasıl sahnelerdi, inanılmazdı. Bunu konu edinen gerçekten çok güzel bir film. Mutlaka izleyin. Arkadaştan aldığım, okuduğum ve ona geri verdiğim bir kitaptı. Otomatik Portakal kitabı. Bu kitap da sizi çok etkileyecek bir kitap. Bazıları bu kitabı sevmiyor ama bazıları da çok seviyor. Bilmiyorum artık. Kitapta bir çete var. Alex ve çetesiydi muhtemelen. E, bu çetenin başındaydı. E, sürekli insanlara tecavüz ediyor. Paralarını alıyor. E, aynasızlardan kaçıyor. Yani polislerden sürekli kaçan, bu şekilde suç işleyen bir çete vardı. Bu çete bir gün yakalanıyordu. E, bir evi soyarken orada kadına tecavüz ediyorlardı. Evi soymaya çalışıyorlardı ama oracıkta hata yapıyorlardı. E, yakalanıyorlardı. Bunun yakalananlardan birisi Alex oluyordu. Çetenin üyesi oluyordu. O yakalanıp hapse gönderiliyordu ve elektrik veriyorlardı sürekli. Bir değişik bir duruma geliyordu çocuk. E, diğerleri de kurtuluyordu. Birisi olay içerisinde ölüyordu bu olayda. Diğeri de kurtuluyordu. Diğerleri iki kişi de kurtuluyordu ve hayatlarına devam ettiriyorlardı. İyi bir şekilde hayatlarına devam ediyor. Olan bu Alex de bir diğer ölen kişiye oluyordu. O çocuğa oluyordu. Bunu konu edinen bir kitaptı. Ama gerçekten benim tek takıldığım nokta e, neden sadece bu konuda Alex ceza görüyordu? Yaptıkları çok büyük suçtu ama sadece Alex'in bu kadar kötü muamele görmesi ve diğerlerinin gerçekten iyi bir hayat sürmesi beni sinirlendirdi. Onların da ceza alması gerekiyordu. Böyle bir kitaptı. Bunu konu edinen bir kitaptı ama bence çok güzel bir kitaptı. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Evet, şu an sıradaki önereceğim film ise on iki yıllık Esaret filmi. bin sekiz yüz kırk bir yılında New York'ta yaşayan bir siyahi bir adamın Yaşadıklarını konu edinen bir film bu. E, müzikle uğraşıyor bu karakterimiz. Bir gün müzik işi için iki adamla birlikte bir yere gidiyor ve orada kaçırılıyor. Ve kaçırıldığı için bir çiftliğe satılıyor. Orada e, hizmet vermesi için, kölelik için orada satılıyor ve on iki yıllık esaretinden bahsediyor. O çiftlikte yaşadığı esaretinden, herkesin boyun eğmesinden, bütün o köle olarak onları orada tutmalarından bahsediyor. Hatta evin sahibi sırf zencilerden nefret ediyor, bu siyahi vatandaşlardan nefret ediyor ama oradaki kadını defalarca tecavüz ediyordu. O sahneler falan çok yürek acısı sahnelerdi. Gerçekten çok üzücüydü. E, yapımcılarından biri olduğunu biliyorum Brad Pitt'in. Yanlış hatırlamıyorsam. Film çok güzel bir filmdi. Sizi üzecek bir filmdi o sahneler izlediğiniz zaman. Bence kesinlikle izlemeniz gereken kült filmlerden bir tanesi bu da. Son kitabım ise Yabancı kitabı. Albert Camus Yabancı kitabı. Bu kitapta çok etkileyici bir girişle başlıyor. Bugün annem öldü. Belki de dündü. Bilmiyorum. Böyle kayıtsız şartsız her şeye yabancılaşmış bir birey olmuş bu karakterimiz. Artık insanlar diyorlar ki huzur evinde yaşayan annen öldü diye bir mektup alıyor ve oraya gidiyor. Çok duygusuz bir şekilde hiç ağlamadığı için çok eleştiri, çok eleştiri alıyor bu konuda insanlar tarafından. Çünkü anne söylüyor ve adam hala şakalar yapabiliyor. Birileriyle sohbet ediyor. Bu durum insanların dikkatini çekiyor ve çok e, adamı pervasız buluyorlar. Annesi yanı başında morgda yatıyor ve adam hala şaka yapabiliyor diye insanlar biraz kınıyorlar bu konuda. Sahile gidiyor ve bu sahilde bir cinayet işliyor ve bu cinayeti de hakim karşısındakini asla savunmuyor. Neden yaptığı konusu da belirsiz. Yani bildiğiniz her şeyden kendini soyutlamış bir karakter ama ne savunuyor ne bir açıklama yapıyor. Böyle bir karakter de bu kitabı okuyorsunuz. Çok etkileyici bir kitaptı. Mutlaka alın okuyun derim. Bu kitap da benim elimde yok. Ben de bunu internet üzerinden okumuştum. Bir ara böyle elimde kitap yoktu. Nereden buluyorsam okuyordum. Hatta YouTube'dan bir seslendirme açıyordum. Oradan dinliyordum. Kitap okumanın elinizde kitap yoksa istediğiniz her yerden bence okuyabilirsiniz. Son filmim de Schindler'in Listesi. Bu çok etkileyici bir filmdi. Atılan ise Oskar Schindler adında bir iş adamının Polonya'da bir fabrika kurmasını ve orada da Yahudi işçilerini çalıştırması, bin yüz Yahudi işçiye çalışması için yer verdiği ve onları kurtarmasını konu edinen bir filmdi. Bu film on iki dalda Oscar adayı olmuş ve yedisinin de sahibi olmuş bir film. Çok etkileyici bir film. O yüzden kült filmlerden birisi. Siz de izlediğiniz zaman hem savaşı yansıtıyor, aynı zamanda bu çok etkileyici filmlerden birisi anlattıklarım zaten. İçerisinde hani adam şöyle bir şey yapıyor. Yahudileri sıraya diziyordu. Kendisi böyle canı istediği bir kişiyi kafasından böyle vuruyordu, öldürüyordu. Böyle tamamen pervasız bir karakter vardı, böyle as- askerler vardı, böyle pervaz askerler vardı aslında aralarında. Çok etkileyici bir film ama bu filmi böyle herkese de önerebileceğim söyleyemem. İçerisinde böyle çıplaklık, cinsellik tarzı durumlar da vardı. Böyle yaşı çok küçük olan kişilere önermeyeceğim. Çok etkilenebilirsiniz. Ama mükemmel bir filmdir. Bunu da söyleyeyim. Evet, benim film ve kitap önerilerim bunlardı. Gerçekten sizi çok etkileyecek, tokat etkisi yaratacak filmler ve kitaplardı. Umarım videomu sevmişsinizdir, yararlı olmuştur. Bir, bu kitapları okur ve filmleri izlerseniz de bana yorum yazmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.